Ve artık transfer dönemi sona eriyor. Bugün itibariyle son gün Galatasaray'ın da yapmak istediği bir transfer var. Sayı ikiye de çıkabilir, hiç de olmayabilir ama önemli bir ayrıntı var. Onu sizlere aktaracağım. Günün özeti şu şekilde, daha doğrusu yaz döneminin özeti şu şekilde. Takımlar Galatasaray'ın açtığı farkı yakalamayacak, yakalayamayacak düşüncesiyle transferde fazla ileri gitmedi. Özellikle bazı takımlar var hiç ileri gitmedi. Nasıl olsa bu kadar transferi yapsak da Galatasaray'ı yakalayamayız endişesiyle gelecek yılların kadrosunu kurmanın peşine gitti. Kimisi acil önlem planı olarak takımı ayakta tutabilmek adına bazı transferleri yaptı ve yine rakibi Fenerbahçe olacak gibi. Fakat bu arada sendeleyen, daha doğrusu içten sendelendiği düşünülen Galatasaray'daki bazı gelişmeler en yakın rakibinin hoşuna gitmişti. Gayet doğal, normal, çünkü takımların birisi düşecek ki diğeri ayağa kalkabilsin veya birbirlerini yakalayabilsin, durumu eşitleyebilsinler, öne geçebilsinler. Şimdi Galatasaray gerçeği var. Bu gerçeği de kimse inkar edemez, yok sayamaz. Sarı kırmızıların sisteme oturmuş ilerlerken çürük çarık ya işe yaramayan, daha doğrusu bazı çiçeklerin bitmediği topraklarda bitmeyen futbolcularıyla yollarını ayırdı ve kontenjanında da yer açtı. Kim derdi ki sarı kırmızılarda açık kontenjan olacak diye. Bu anlamda onu yakalamak isteyen Fenerbahçe ve bu yarışın içinde olabilmek adına paraya da kıydı, transferlerini yaptı, teknik direktör değişimine gitti, seçimleri, şu gibi, bu gibi dertleri varken bir anda Galatasaray'daki Barış Alper Yılmaz'da cereyan eden ve Osimhen'in sakatlığı gibi durumlardan ötürü heyecanlanmıştı ki Sarı Kırmızılar büyük camia sisteme, düzene hemen oturttu ve yoluna devam ediyor. Evet, acınacak durum demişim. Osimhen'in sakatlığına dahi sevinenler olmuştu. Bu da normal. Bakın bu da normal. Osimhen gibi futbolcu nasıl olacak? Geçen sezon ne demiştik? Osimhen sezon diye. Böyle bir futbolcunun sakatlanması tabii ki uzun zamandır şampiyonluk hasretiyle yanıp tutuşan takımların da hoşuna gitmişti. Fakat uzun sürmedi. Hatta Osimhen Eyüpspor maçına iğneyle çıkmak istiyor. Ancak Okan Buruk'a takılı kaldı. Doğru mu? Doğru. yetmiş beş milyon euroluk futbolcuyu iğneyle oynatamazsınız. Bu risk alınmaz ve onu Frankfurt maçına hazırlıyor. Diğer taraftan Osimhen'in sakatlığının Avrupa basında kimilerine göre gerçekçi olmadığını savunanlar da oldu. Ne olur ne olmaz düşüncesiyle maçtan çıkıp bir an evvel Galatasaray'ına kavuşmak istediğini ifade edenler de var. Tabii ki profesyonellik dışı yorumlar olduğunu söyleyebiliriz. Fakat çarpıcı gelişmeler de yok değil. Var arkadaşlar. Değerlendireceğiz. Dolu dolu içerikli geldiğinden de bahsedebilirim. Son gün videosu. Bundan sonra artık maçları konuşacağız. Başkan dün divan kurulunda konuşarak kimseye borçlu olmadıklarını, finansal durumlarının iyi olduğunu söyledi. Kulüpler için finansal durumu önemlidir biliyorsunuz. Küme düşürülüyorlar.
E, Lyon'da olduğu gibi hatırlayın. İyi durumda olduklarını, ödemeleri günü gününe yaptıklarını, futbolculara geçmişe dönük borçlarının bulunmadığını ifade etti. Bu önemliydi. Finansman sağlanıyor dedi ve Galatasaray transferde yeni Mertens'ini arıyordu. İlkay geldi. Acaba olmayacak mı? Konuya ayrıca değineceğim ama şu notları da aktardıktan sonra değineyim. Fırsat transferi olur mu? Olabilir mi? Şimdi bir anda Osimhen sakatlanınca iddialar ortaya atılmıştı. Vedat Muriç iddiasında olduğu gibi. Doğrulatamadığımda bilgi de Osimhen'e bağlı olarak düşünülmüş olabilir. Bir de Royal'a iddiası vardı ki beş yıllık imza diyordum arkadaşlar. Ama onunla ilgili şöyle bilgi geldi. Israrından da vazgeçmeyen Galatasaray olduğunu aktardılar. Aktarmasına da T R T Spor bu haberle ilgili yaşın yirmi dört olan futbolcunun gelişine şu an için ihtimal vermedikleri bilgisini aktardı. Galatasaray'ın serbest kalır maddesi olan on beş milyon euroyu şu an için vermeye sıcak bakmadığını paylaştılar. Yaşı yirmi dört, orta saha oyuncusu ve bu isim de Şilili. Olur mu olmaz mı? Son gün transferi olur. on beşe de bırakırlar mı? İşte bu da kıymetli. Ama bugün itibariyle olacağını düşünmüyorum. Hakan Çalhanoğlu. Çok konuştuk. Yaz boyunca konuştuk. Inter kendisinden memnun değil. Yani kucaklarını açıp onu sahiplenmiyorlar. Bir huzursuz ortam olduğu bilgisi de var. İtalyanlar da bu şekilde paylaşıyor. Fakat devre arasının kartların yeniden dağıtılacağını düşünüyorum. Bugün olmaz. Artık bu saatten sonra olmaz. Ben olmaz diyeyim de gerçekleşsin arkadaşlar. Olursa da muhteşem olur. Fakat devre arası tekrar gündeme gelecek olan futbolcu olacak ki babasının da yaptığı açıklamadan bunu anladık. Fakat süreç öyle ilerliyor ki herkesi zor durumda bırakabilecek olan süreç böyle de ilerledi. Galatasaray'da bir isim gündeme geldi. Mertens, onu alın, yeni Mertens'iniz olur dedi. Evet, bir Mertens transferi Galatasaray öneriydi ve bugün itibariyle gerçekleşirse gerçekleşir. Son gün transferi olur fakat turnayı da gözünden vurmuş olur. Ona geçelim. Ha bu arada Eyüpspor maçına bakın bir türlü geçemedim. Bir türlü geçemedim. Aklımdayken söyleyeyim, Galatasaray kattığı o değerli isimlerle sahaya çıkacak. Bu Galatasaray'ı herkes izlemek ister. Ben de keyifli izleyeceğim. Bakalım neler olacak. Ve uzun süredir takip ettiği futbolcu olduğunu da belirteyim. Ama benim tercihim Shaqiri olurdu arkadaşlar. Hani geleceğe dönük transferleri çok gördük. Olmadı. Shaqiri hala atıyor, attırıyor. Keşke on numara olarak hani Mertens nasıl olsa otuz üç yaşında gelmişti ya, aynı şekilde otuz üç yaşında olan Shaqiri'yi indirmiş olsalardı ama hiçbir Türk takımı ona evrilmedi, eğilmedi. Hata olarak görüyorum. Zaten bakın zaten Futbolcudan bahsederken Belçikalı olduğundan, Anderlecht'in yirmi yaşındaki yeni merkezde olduğundan söz edeceğiz. İsim Mario Stroeykens arkadaşlar ve Galatasaray on numara için devrede iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var. iki bin yirmi altı yazında sona erecek ve Braga'nın da ona ilgisi olduğu bilgisi var. altı milyon euroluk bir teklif olduğunu aktardılar. Tabii Galatasaray bu transfer devre arasına bırakacaktı ama transfer dönemi sona erdi. Belki ben bu videoyu yayına vermeden evvel gerçekleşmiş veya gerçekleşmemiş olabilir. Olmadığı takdirde devre arasına bırakılacak çünkü ilk ay geldi. Fakat Galatasaray bu transferi fırsat olarak görüyor ve bir süredir de gündemde olduğu bilgisi geldi. Ancak gelin görün ki Mertens'in çok ısrarı var. Hemen bitirin. Yoksa oyuncuyu tutamazsanız yeni sözleşme yaparlar, daha yüksek rakamla karşınıza çıkarlar diye ısrarı var. Ve bu durumda da ilgileniyor, onu söyleyeyim, ilgileniyor. Hoş bir transfer olur mu? Kesinlikle olur. Ve Braga'nın da devrede olması başka bir boyut ama on milyon eurodan aşağıda bırakmak istemeyen kulübü var. Bunu da belirteyim. Ne yapmış bu oyuncu? iki bin yirmi bir yılından beri Anderlecht'in formasını giyiyor ve yüz kırk bir maça çıkıp on altı gol on beş asistle oynamış. İki ayağında kullanabiliyor ve referansta dediğim gibi Galatasaray'ın artık efsanelerinden biri diyeceğimiz Mertens oldu. Barış Alper'e gelelim arkadaşlar. Barış Alper yaşanan süreçten dolayı özür diledi. Bakın kendini suçlu olarak görmüyor. Malum Galatasaray gelen bu teklifi, Neom teklifiyle beraber başlayan süreçte Barış'ın iki maç oynamaması, idmanlara çıkmaması taraftarlar nezdinde hoş karşılanmamış, şiddetle de eleştirilmişti. Bu süre zarfında oyuncunun sakatlığından dolayı Okan Hoca'dan izin alarak idmanlara çıkmadı ve zaten çıkmış, bunu yapmış olsaydı ceza da alırdı. Ee, Okan Hoca'nın bilgisi dahilinde olduğunu ifade etti. Bu durum onu biraz akladı fakat yine de Galatasaray bir köşeye not almıştır. Çünkü Neom'un teklifi menajer üzerinden gelmişti ve otuz beş milyon eurodan yukarı çıkmayınca, Galatasaray'ın da istediği elli milyon euroya yaklaşmayınca transfer gerçekleşmedi. Peki Barış'ta iyileşme yapılır mı? Bu olabilir, gündemde. Ancak gelin görün ki profesyonel davranışlarda futbolcular her zaman paraya bakar. Barış'ı da bir kenara not alan Galatasaray olduğundan da tekrar tekrar bahsedeyim. Süreçten sonra artık onun etinden sütünden yararlanmaktan başka çaresi kalmadı. Tam da formunun zirvesindeyken tam da bu noktada olması. Ancak şunu da belirteyim arkadaşlar. Futbolcu Türkiye pazarından değil de Avrupa pazarından gidecek olsaydı Neom rakamı altmışa dahi çıkarırdı. Bu düşüncedeyim ki Barış önemli futbolcu. Sadece Türk pasaportunun olmasından dolayı en fazla bu rakama çıktılar. Ha, gerçekleşmiş transfer olsaydı otuz beş milyon eurolar işte ne olurdu? Arda Güler ve Ferdi Kadıoğlu'nun transfer Bütçesini aşmış olurdu, rekorunu egale etmiş olurdu. Fakat Galatasaray'a yeterli gelmedi. Kaldı ki Barış'ı bu rakamlara Avrupa'ya da satarlar. Madem teklif Arabistan'dan geliyor, madem paranın çeşmeden su gibi aktığı bölgeden geliyor, o zaman elli altmış çok istiyorlarsa elli altmış verebilirlerdi ki olmadı. Devre arasına artık gelecek sezona, devre arasına değil gelecek sezona kalan transfer olduğundan söz ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.